Değerli dostlar, şu an Semerkant'ta e, İmam Maturidi Hazretlerinin kabri başındayız. Burada İmam Maturidi e, Hazretleri metfundur, yatmaktadır. İmam Maturidi miladi sekiz yüz altmış iki yılında, tabii kesin olmamakla birlikte yaklaşık sekiz yüz altmış iki yıllarında dünyaya gelir ve dokuz yüz kırk dört yılında vefat etmiştir. E, kendini ilme adamış ve ilimde müçtehit derecesine yükselmiş bir alimdir. Özellikle devrinde haricilerin ve mutezilerin e, Müslümanların kafalarını inanç yönünde, itikat yönünde karıştırmaları sebebiyle o günlerde ehli sünneti savunmuştur. E, ve İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin e, ehli sünnet itikatı üzerine e, yazdıklarını, söylediklerini e, İmam Maturidi Hazretleri delilleriyle, hem akli hem nakli delilleriyle ispat etmiş ve bunu e, Müslümanlara arasında yaymıştır. Yani o günkü karışıklık bir dönemde Müslümanların itikatını ehli sünnet üzerine düzenlemiş, düzeltmiş ve itikatta otorite olmuştur. Ehli sünnet itikatını savunan o dönemde iki tane büyük alim vardır. Birisi Hanefi fıkhından gelen İmam Maturidi, diğeri de Şafii fıkhından gelen İmam-ı Eş'ari'dir. Bizler bugün doğru bir şekilde inancımız, itikadımız ehli sünnet üzere devam ediyorsa, işte burada metfun olan İmam Maturidi Hazretlerinin sayesindedir. Rabbim mekanını cennet etsin, Efendimize komşu eylesin, bizleri de şefaatlerine nail eylesin inşallah. İmam Maturidi Hazretleri e, Semerkant'ın e, Maturidi nahiyesinde, köyünde ya da mahallesinde dünyaya gelmiştir. Maturidi e, nahiyesi hemen Semerkant'ın e, yakınında bir yerdedir. Ve yine aynı bölgede de vefat etmiştir. Allah Allah, Allah Allah.
Gitme, gitme, konuşacağım ben. Evet. İmam-ı Maturidini Hazretlerinin kabri başındayız değerli dostlar. Ee, burası e, Rus istilası esnasında, yani Özbekistan Rusların e, egemenliği e, işgali altındayken e, tabii kabir e, kaybolsun diye Ruslar buraları istimlak ediyorlar ve buradaki e, mahalle ahalisine dağıtıyorlar. O zamanlar buralarda da Yahudiler oturuyor ve e, bu kabir, burası bir Yahudinin evinde, e, bahçesinde kalıyor. Tabii e, işgalden sonra Özbekistan'ın bağımsızlığını kazanmasıyla birlikte e, buralar tespit ediliyor. Hatta Türkiye'den bir grup iş adamı geliyorlar ve Yahudinin e, o bahçesini, oraları satın alıyorlar, buraları satın alıyorlar. E, ardından da doksanlı yıllarda Özbekistan hükümeti buraya e, bu türbeyi yaptırıyor. Nezih, güzel bir şekilde. E, vesile olanlardan Allah razı olsun diyoruz. E, tabii e, işgal döneminde kabirleri, kutsal mekanları kapatmış, e, imha etmeye çalışmıştır. E, insanları dinden uzaklaştırmak, e, İslam'dan uzaklaştırmak için de e, bu gibi girişimlerde bulunmuştur.